Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada Ayşe adında tatlı bir kız yaşarmış. Ayşe, ailesiyle birlikte mutlu bir hayat sürermiş ve okuldan sonra arkadaşlarıyla oyunlar oynarmış. Bir gün Ayşe'nin annesi ona güvenlik hakkında önemli bilgiler vermiş. "Sevgili Ayşe," demiş annesi, "eğer biri sana kendini rahatsız hissettirecek bir şey yapmaya çalışırsa hemen hayır demelisin ve güvenilir birine söylemelisin. Ayrıca vücudunun özel olduğunu ve kimsenin iznin olmadan sana dokunmaması gerektiğini unutmamalısın." Ayşe, annesinin söylediklerini dikkatle dinlemiş. Bir gün okuldan dönerken tanımadığı bir adam yanına gelmiş ve ona şekerler vererek onunla gitmesini önermiş. Ayşe, annesinin tavsiyelerini hatırlamış ve cesurca "hayır" demiş. Hemen güvenilir bir yetişkin olan komşuları Zeynep teyzeye koşmuş ve durumu anlatmış. Zeynep teyze Ayşe'yi dikkatle dinlemiş ve doğru yaptığı için ona teşekkür etmiş. Adamı uyararak oradan uzaklaştırmış. Ayşe kendini koruyabildiği için mutlu olmuş ve bu önemli bilgileri arkadaşlarına da anlatmış. Ayşe ve arkadaşları daha güvende ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Ayşe annesinin öğütlerini unutmamış ve her zaman dikkatli olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyen çocukların, biri bu masalı anlatanların, biri de Ayşe ve onun gibi cesur ve bilinçli çocukların başına.